Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte puding yapacağız. İlk defa puding yapıyorum.
Evet anneciğim. Ablanla yapmıştın ama ilk defa yalnız yapıyorsun değil mi Selin'cim?
Evet, ilk defa yalnız yapıyorum.
Evet, hadi başlayalım Selin'cim. Sütü boşaltalım.
Tamam, şimdi
Süt biraz boşaltmıştık tenceremize değil mi Selin?
evet, sen biraz boşalt. Ay, birazcık döktük de.
Evet. Döktün mü birazcık?
Hepsini mi döktüm?
Evet anneciğim, hepsini boşaltıyorsun. Tamam. Şimdi ne yapıyorsun?
Karıştırıyorum.
Evet, şimdi karıştırıyorsun. Pudingini de koyup karıştırıyorsun ama.
Hı?
Pudingini de koyuyorsun.
Aa! Kaç tane? Buraya mı koyayım?
Hepsini. Hayır, hepsini tencerenin içine koyuyorsun anneciğim.
Hepsini.
Evet. Boşalt bakalım. Aferin sana.
Ay bir tane.
Boşalttın mı?
Arkadaşlar ben bunu annem balkondaydı. Ben bunu böyle karıştırıyordum. Annem balkondayken şundan küçücük bir şey yiyordum.
Evet, gizli gizli yiyordun değil mi Selin'cim?
Evet, hepsini bitiriyordum.
Yavaş karıştır anneciğim. Karıştır.
Biraz döküldü de.
Tamam, orayı alalım aşkım.
Evet, karıştırıyoruz.
Karıştır bakalım Selin'cim. Aferin sana. Sen bu işi biliyorsun bence Selin.
Evet. Şuradan bir tane yiyeyim ben.
Hayır, olmaz, olmaz. Seni gidi seni.
<laughs> Puding soğarken de balkona koyup puding soğarken de ben de size bunun tarifini öğreteyim.
Tamam anneciğim. Karıştır bakalım.
Ondan sonra o soğuyana kadar bir de dans edelim.
Dans edersin. Nasıl dans edeceksin Selin'cim?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Sandalye bir dans et bakalım bize.
Sandalyede de dans edemem. Döneceğim.
Ölmezsin canım.
Döneceğim, ölmezsin diye.
<laughs> Yanlış anladım.
Arkadaşlar bu başka bir şey oldu. Bakın şuraya.
Evet, onu sen karıştıracaksın aşkım. İyice karıştır. İyice karıştır Selin'cim.
Yerim. Çok güzel.
Yapma anneciğim, olmaz öyle.
Niye? Bakalım başka. Arkadaşlar biraz daha var mıdır?
Hayır, hepsini boşalttın Selin'cim.
Ay tamam. Bitmiş hepsi.
Evet, birazdan ocağa alacağız değil mi Selin'cim?
Evet. Arkadaşlar benim videolarımı izliyorsunuz değil mi? Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, videolarını Selin'in sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Evet. Biz zaten görüyoruz. Yarım da kalıyor.
Tamam mı Selin'cim? Karıştı mı?
Tamiş.
Tamam. Ne yapıyoruz? Şu an ocağa alıyoruz değil mi?
İlk önce sandalye bir şey açalım.
Sandalyeni getiriyorsun önce. Hadi bakalım Selin'cim. Koydun mu anneciğim?
Düşmez.
İnşallah düşmez, evet. Şimdi ocağın altını açacağız. Onu ben açacağım Selin'cim.
Ay sandalyemizi birazcık. Evet. Karıştırıyoruz.
Evet, biraz ocağın altını kısalım anneciğim.
Elimizle. Nereden kısıyorum mi?
Ben kısayım aşkım, sen dur. Şöyle biraz kısalım. Karıştır anneciğim.
Sağ.
Ah.
Arkadaşlar ben böyle mi karıştırayım böyle mi? Bu sizi kameraya bakarken karıştıramıyorum.
Karıştıramıyor musun?
Evet. Bence siz beni izleyin. Gelin şuna bakın siz, ben de bunu yapayım.
Evet. Evet.
Ondan sonra puding soğarken de size bunun tarifini göstereceğim.
Tarifi nasıl oluyor Selin'cim?
Tarifini sonra anlatırım.
Sonra mı atacaksın?
Evet, sürpriz.
Sürpriz.
Hadi. Gelin buna bakın, gelin.
Tamam.
Siz ona bakın.
Tamam aşkım, sen karıştır.
Ay şarkı söyleyeceğim de ne şarkı söylesem acaba?
Bildiğin şarkılardan söyle anneciğim.
Okulda bir tane kısa şarkılardan biliyorum, uzun da biliyorum. Bir tane de balık şarkım var, onu söyleyeyim mi?
Evet, söyleyebilirsin.
Tamam.
Söyle hadi.
Beş küçük balık denizde yüzerken içinden biri vazgeçmiş birden. Annesi sormuş neden gittin sen? Köpek balığı beni yutmasın diye. Dört küçük balık denizde yüzerken içinden biri vazgeçmiş birden. Annesi sormuş neden gittin sen? Köpek balığı yutmasın. Dörtten sonra üç kere. Üç küçük balık denizde yüzerken.
Dörtten önce gelir üç anneciğim.
Ama ben 5 3, ben 5 4 yap.
Tam geri doğru sayıyorsun değil mi?
Evet, geriye doğru say.
Kaynamaya başladı mı Selin'cim pudingin?
Bilmiyorum. Hadi bir şarkımıza devam edelim.
Tamam, devam edelim.
Unuttum bile.
Üç balık diyordun.
Üç küçük balık denizde yüzerken mutlu içinden biri vazgeçmiş birden.
Tam bize mi doğru bak biraz.
Annesi sormuş neden gittin sen? Köpek balığı olsun diye. Dört dört dedim. İki küçük balık.
Biraz sesli söyle aşkım.
Ay şaka saçım takıldı. İki küçük balık denizde yüzerken içinden biri vazgeçmiş birden.
Bize bak.
Annesi sormuş neden gittin sen? Köpek balığı yutmasın beni diye. Bir küçük balık deniz yüzerken içinden biri vazgeçmiş birden. Annesi sormuş neden gittin sen? Köpek balığı beni yutmasın diye.
Aferin aşkıma. Çok güzel söyledin bir tanem. Alkışlar sana ama alkış yapamıyorum şu an. Tamam, sen kendi kendine alkışla.
Başka bir şarkı söyleyeyim mi?
Tamam, pudinge bakalım bir anneciğim. Tamam, karıştır.
Arkadaşlar sizin canınız çektiyse şuradan bir tane kaşıktan size verebilirim.
Verebilir misin? Benim düşünceli kızım.
Evet, verebilirim.
Çok düşüncelisin değil mi Selin'cim?
Oturmak istiyorum, yoruldum.
Oturmak mı istiyorsun? Karıştırman lazım, olmaz. Düşürürsün aşkım üzerine.
Of çok kaynar.
Çok mu kaynar?
Ellerimi ısıtayım.
<laughs>
Ellerimi ısıtayım bari.
Arkadaşlar pudingim kaynadı. Şimdi tabaklara koyacağız.
Evet aşkım, bakalım.
Arkadaşlar bakın tabaklara.
Pudingi, tamam, pudingine bakalım anneciğim.
Bakın.
Tamam, kaynamaya başlamış.
Şimdi benimki hangi tabak diye seçelim mi? Koyduk. Da çok sıcak.
Evet, şimdi tabaklara boşaltıyorsun Selin'cim.
Arkadaşlar benimki hangi olduğunu göstereyim mi?
Göster bakalım.
Bunlar benimki. Bunlar da ablamların.
Ablanlara küçük tabak koydun Selin. Kendine büyük koydun. Çok fenasın.
Evet. Sen de yiyeceksin.
Bilmem. Bakalım bir tadına bir bakayım Selin'cim. Nasıl oldu acaba? Biraz yaklaştır aşkım.
Ne?
Tabağını yaklaştır. Tamam, boşalt anneciğim. Şarkı söylüyor musun?
Ha?
Şarkı söyleyecektin.
Hangi şarkı?
Hangisini tutturum diyordun biraz önce. Söyleyeyim diyordun.
O şarkı hangi neydi?
Biraz önce söylüyordun ya Selin'cim ara verdiğimizde de.
Ha. O şarkıyı ben çok seviyorum zaten.
Tamam, söyle Selin'cim.
Söyle mi? En baştaydı.
Selin'cim damlatmadan koy, damlatmadan aşkım.
Hoppa. O şarkı.
Tamam, diğerlerine koy anneciğim, o doldu. Yeter aşkım onu.
Hayır, ben biraz daha koyacağım kendim.
Diğerlerini koy, kalanı koruz yine ona. Damlatma damlatma, yavaş.
Hoppa. Çok becerikliyim, gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Şarkımı söyleyeceğim mi?
Evet, söyle Selin'cim.
En başı neydi ya?
Neydi en başı?
Tuttur tuttur muydu?
Evet.
Bu arada Tuttur Tuttur'un şarkısının İngilizcesi var. Ben Türk'ünü söyleyebiliyorum.
Tamam, sen türkünü söyle.
Tamam. Tuttur tuttur tuttur. Tuttur tuttur tuttur. Kar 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 yan yana kara kar. Acımadan geri tuttur tuttur tuttur. Beni seviye tuttur tuttur tuttur. Ye kar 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 ya da ya kara kar tuttur.
Selin'cim hep damlattın anneciğim.
Evet, yanlış oluyor. Evet arkadaşlar, bunun cümlesi annem koydu.
Evet, Selin pek beceremedi koymayı değil mi Selin'cim?
Evet, beceremedim. Benimki bu.
Evet.
Bu kiminki? Bu Songül ablamınki. Bu anneminki. Bu Elif'inki. Bu Sude'ninki. Bu da Elif'inki.
Elif abla, Sude abla nerede Selin'cim?
Elif abla, Sude abla.
En fazlasını kendine koydun değil mi?
Evet. Bir de bir şey soracağım. Sude ablam, Songül ablamın arkadaşı.
Evet. Selin ilk defa arkadaşlar puding yaptı.
Evet.
Güzel yaptı ama koymayı pek beceremedi sıcak olduğu için.
Size de yaptım bu arada. Size yaptığımızı sanmıyor musunuz?
Onları da mı yaptın?
Evet.
Ellerine sağlık aşkım. Öpücük at arkadaşlarım, bay bay de.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bay bay.
Çok şükür. Bye bye. Arkadaşlar, bu arada size bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Böyle size yapmak istiyorum. İyi geceler.
Tamam, yap anneciğim.
İyi geceler.
Öpücük atıyorsun aşkım. Sonra yapıyorsun.